Aramızda Ankara Boks İl Temsilcisi, Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi Koordinatörü ve aynı zamanda Sporcu Eğitim Merkezleri Boks Branşında Türkiye Genel Koordinatörü Mustafa Yardım ve yeni okulumuzun yeni beden eğitimi öğretmeni, milli sporcumuz, branş, e, boks branşında olan Hüseyin Gezik bizlere sporun faydaları, Türkiye'deki yeri ve e, bununla ilgili sorularınız varsa bununla ilgili bir sunum yapacaklar. Kendilerine desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz ve onları buraya davet ediyoruz.
Değerli gençler, e, şimdi bir on beş yirmi dakika size bir konuşma yapacağız. Eğer sporla ilginiz varsa, spora ilgi duyuyorsanız veya da sporcu olmak istiyorsanız burada bir on on beş dakika dinleyin. Ama spora ilgi duymuyorsanız veya da bu tür etkinliklerin size fayda sağlayacağını düşünmüyorsanız veya da benim bu işlerle herhangi bir alakam olmaz, ben spor yapmam, sporcu da olmam diyorsanız lütfen odada bulunup arkadaşlarınızı rahatsız etmeyin. Bu tür etkinliklerde birinci amaç nedir arkadaşlar? Saygı duymaktır. Kime saygı duyacaksınız? Hem konuşmayı yapan kişiye saygı duyacaksınız, hem de yanınızdaki arkadaşa saygı duyacaksınız. Arkadaşınıza, çünkü belki siz buradan faydalanmak istemiyorsunuzdur ama yanınızdaki arkadaş burada anlatılan birkaç şeyden faydalanmak istiyor olabilir. Bizim arkadaşlar böyle sesim geliyor mu? Bu şekilde konuşsam daha iyi olmaz mı? Bizim sizin gibi yüzlerce sporcularımız var arkadaşlar. Az önce e, hocamız da söylediği gibi az önce bize anons ederken ben Ankara Boks İl Temsilcisiyim. Aynı zamanda Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi. Bilen var mı bilmiyorum. Eryaman bir ikide bulunuyor. Tohum diye geçiyor. Onun boks branşının koordinatörüyüm. Aynı zamanda da bütün Türkiye genelinde sporcu eğitim merkezlerinin bu sefer ne olur? Sporcunun yani öğrencinin hayatı yetenek taramasıyla başlar. Sporcu eğitim merkezlerinde devam eder. Daha sonra yetenek taramaları ise sporcu eğitim merkezlerine gelen sporcular Türkiye'de, Avrupa'da vesaire derece yaptıktan sonra bunların yaş kriterleri var. Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi'ne gelirler. Yine Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi'nde başarı gösteren sporcular en üst seviye olan olimpik havuz diye artık adı üzerinde olimpik sporcu olurlar. Olimpik havuza gelirler. Olimpik sporcu demek artık ülkemizi olimpiyatlarda temsil edecek sporculardır. Ama bunun başlangıç yeri neresidir arkadaşlar? Sizin bulunduğunuz tam buralar, okullardır, eğitim yuvalarıdır. Sizin gibi gençler ne yapar? Spora yönlenenler Boks olur, kickboks olur, judo olur, wushu olur, muay thai olur, futbol olur, basketbol olur. Buralarda kendilerini gösterirler. Şimdi arkadaşlar bizim buraya gelme amacımız tam olarak sizi spora yönlendirmek. Bu amaçla e, bizim e, Hasan ve Hüseyin Gezik iki kardeş kendileri. Bizim eski milli sporcularımız. Aynı zamanda Türkiye şampiyonu ve Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi'nde bir dönem benim sporcularım da kendileri. Şu anda bu bölgede bir spor salonu açtılar. Post Fight Club diye bir spor salonu açtılar. Kendisi de zaten sizin okulunuza beden eğitimi öğretmeni olarak başlayacak. Biz de dedik ki hazır böyle bir şey var. Müdür hanım da sağ olsun biraz sıcak baktı bu olaya. Biz de dedik sporcu sizi de gençleri de buraya yönlendirelim, çağıralım. Hem gelsinler salonumuzu görsünler. Salonumuzda e, spordan faydalansınlar. Çeşitli branşlarda acaba farklı branş da isteyebilirsiniz. İşte hocam biz orada işte judo yapmak istiyoruz, karate yapmak istiyoruz. E, bunlardan faydalanabilir miyiz? Bu branşları açabilir misiniz? Veya bize böyle hoca bulabilir misiniz diye sizi çağırmak için geldik. Arkadaşlar sporun size katacağı en önemli şey nedir biliyor musunuz? Sporcunun, yani sporcu nedir sizce? Sporcu sadece müsabık dövüşen, boks için veya da iyi futbol oynayan veya iyi basket oynayan, iyi voleybol oynayan birisi midir sizce? Değildir. Sporcu nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Sporcu ahlaklı, dürüst, çevresine, öğretmenine, annesine, babasına, ailesine, herkese karşı saygı, sevgi besleyen, tamam mı? Bun, e, bunları yaparken de neyi gözeten arkadaşlar? Hakkaniyeti gözeten. Hakkaniyet nedir? Kişinin hakkıdır. Senin arkadaşının senin üzerinde hakkı var mıdır? Vardır. Öğretmenin de senin üzerinde hakkı var mıdır? Annenin babanın olduğu gibi öğretmenin de hakkı vardır. Siz eğer bunların hepsini olguyu oluşturabilirseniz ve sporla da bunu perçinleyip yukarı doğru giderseniz tam anlamıyla ne olursunuz? Bir sporcu olursunuz. Ama siz spor yapıyorsunuz. Çok başarılı da olabilirsiniz. Spora yönlenmişsinizdir. Alanınızda olimpiyat şampiyonu da olmuş olabilirsiniz. Ama eğer çevrenize bir saygınız yoksa, çevrenizle iletişiminiz iyi değilse, egoistseniz, yani egonuza kapıldıysanız, ne oldum delisi derler ya, o şekilde yürüdüyseniz ne olur arkadaşlar? Bu işler gitmez. İş kimde biter? Sizde biter. Siz yedi saat, iki de olsa dokuz saat misal. Ama spor salonuna geldiğiniz zaman ne olacak? Bu on on bir saate sürecek. Yani ailenizden çok kimle haşır neşir olacak mısınız? Spor salonunuzdaki arkadaşlarınızla. Bazen ne oluyor? Annenizin babanızın çözemediği işlere bize çok geliyor bu. Geliyorlar bize diyorlar ki ya hocam benim çocuğum ders çalışmıyor. Okulda da biraz yaramaz. Öğretmenleriyle de arası kötü. Sen bu çocukla bir görüşür müsün? Biz de ne yapıyoruz? Çocuğu çağırıyoruz. Bizim sporcumuz ya. Bazen annesini babasını dinlemiyor. Tabii hoş bir olay değil ama bu. Biz sadece ahlaklı olanı dememiş. Demiş ki hem zeki olsun sporcu, hem çevik olsun, hem de ahlaklı olsun demiş. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Yani tarihten gelen bir şey bu. Ahlak olmadan ne spor olur, ne sporcu olur, ne de yaptığınız işte herhangi bir başarı olur. Belki Bu sıralardan, bu okullardan yetişirsiniz. Mühendis olursunuz, doktor olursunuz, hakim olursunuz, savcı olursunuz. Ama biz de istiyoruz ki bunları yaparken biz de size bu sporun e, ahlakını biraz verelim. Hepiniz şimdi bu kadar kişinin hepsini biz boksa başlatsak, hepiniz de boksör olsanız, hepiniz dünya şampiyonu olacaksınız diye bir kaide var mı? Öyle bir şey yok. Keşke öyle bir şey olsa, hemen hepinizi başlatsak, hepinizi dünya şampiyonu yapsak. Ee, böyle ama biz istiyoruz ki spor aracılığıyla sizleri topluma kazandıralım. Yani seminer verilmişti. Biz de buradaki aldığımız eğitimde bir boksa başlamıştık. Benim de bir boks altyapım oldu. Bu sayede belki kendi çocuğunu, yarın çocuğunuzu, yeğeninizi, eşinizi, dostunuzu ne yaparsınız? Spora yönlendirirsiniz. Her şey bir halkayla başlar arkadaşlar. Siz şimdi bu halkayı atmak için buradasınız. İlk halka siz olacaksınız burada. Spora yönlenerek. Yani ben e, alanın boks olduğu için devamlı boksu zikrediyorum ama tekvando da olabilir, judo da olabilir, muay thai da olabilir. Şimdi Hüseyin Hoca'nın size birazdan kulübündeki hangi branşlarla ilgili olduğunu, haşır neşir olduğunu size anlatacak. Arkadaşlar ben kısaca şunu, şunu söylemek istiyorum. Size bulunma amacımız sizi spora kazandırmak, sporu size empoze etmek. Gelin sizi milli sporcu yapalım veya da e, gelin müsabık sporcu olun, okulumuzu bırakın, gelin sadece antrenman yapın demek değil. Okuyun, dersinize çalışın, başarılı bir öğrenci olun. Aynı zamanda da boksun genel perspektifini, yani neyini, ahlakını, düzgünlüğünü, e, işte ne diyelim saygısını, sevgisini hepsini alın diye uğraşıyoruz. Onun için hepinize e, ben saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Müdür Hanım'a da buradan teşekkür ediyorum bize bu imkanı verdiği için. Şimdi bana sormak istediğiniz bir soru var mı arkadaşlar? Buraya kadar anlattıklarımdan kafanıza takılan herhangi bir sorunuz var mı arkadaşlar? Böyle bir buyur.
Genel olarak bence yani bu yaptığınız konuşmayı bilmiyorum ama bence ailelere de yapmalısınız gibi geliyor. Çünkü bazıları mesela spora gene yöneliyor ama ailesi mesela daha çok derslere önem vermesi gerektiği gibi şeyler söyleyebiliyor. O yüzden genelde bence ailelerden de başlıyor biraz.
Evet. Ee, şimdi şöyle, ailelerle ilgili toplantıya yine müdür hanım karar verir. Ee, o konuda haklısınız. Ee, aileler e, istiyorlar ki çocuklarımız hep başarılı olsunlar, hep ders çalışsınlar, kafasını kitaptan kaldırmasınlar diye e, bekliyorlar. Ama ben size e, şöyle bir anekdot anlatayım arkadaşlar. E, bir il, müdür, il Milli Eğitim Müdürümüz, ziyaretteyiz, sohbet ediyoruz. E, L G S'de birinci olan çocuğu yanına çağırmış İl Milli Eğitim Müdürümüz. Kendi beyanı. Diyor ki çocuk diyor geldi diyor L G S'de birinci olmuş diyor. Yani o kadar işte bilmem zekası, seviyesi bayağı Türkiye şampiyonu olmuş diyor. Ankara'dan çıkmış diyor. Ben de davet ettim diyor. Çocuk yanıma geldi diyor. Bana diyor böyle boş boş bakıyor diyor. Çocuk sadece diyor L G S'de birinci olmuş. Dersinde çalışmış ama diyor. Ruh yok diyor yani. Çocuk bitmiş diyor. Anladınız mı? Evet. Bunu aileye anlatabilir misiniz? Anlamaz. Çünkü aile ister ki Şimdi hani aslında konu biraz daha uzağa gider ama ben şu kadar anlatayım. Sizin aslında şeklinizi aileler belirliyor. Belli bir yere kadar. Nereye kadar biliyor musunuz? Belki lise bitene kadar aile diyor ki kızım sen e, iç mimar olacaksın diyor. Liseye kadar bunu dikte ediyor. Liseye kadar da ne yapıyor? Size bunu e, kabullendiriyor. Çünkü niye liseye kadar kendi kararlarınızı tam kendiniz veremiyorsunuz. Aileyi dinlemek zorundasınız. Çünkü bağımlısınız ona. Ama iş üniversite sınavına girip çıktıktan sonra biraz daha e, genç, kendi ayaklarının üzerinde durmaya başlayınca, yani ekonomik olarak söylemiyorum bunu, yaş olarak on sekiz on dokuza gelince şunu diyebiliyor. Hayır anne, sen yıllarca bana iç mimar olacağım dedin ama benim aklımdaki tıp fakültesi. Ben doktor olmak istiyorum. İşte orada ne oluyor biliyor musunuz? Kopuyor. Yani şunu demek istiyorum. Benim de evladım var, benim de çocuğum var. Ailelerin size çizdiği vizyon, tamam mı? Sizin vizyonunuz değil aslında. Ben de kendi kızıma e, demiyorum zaten. Kızım sen büyüyünce şu olacaksın, bu olacaksın demiyorum. Kızıma diyorum ki, daha dokuz yaşında ama kızım sen büyüyünce ne olacaksın diyorum. Bana diyor ki ben veteriner olacağım baba diyor. Şimdi o aslında o da onun hedefi değil. Çünkü niye daha dokuz yaşında kendine bir hedef çizemez? Hedef ne zaman başlar biliyor musunuz arkadaşlar? Sınavlara girip çıkmaya başladığınız zaman hedefleriniz başlar işte. K P S S'ye girerken e, misal uzman olmak için girersiniz. K P S S sonucu bir geldiğinde bir büroda kendinizi memur olarak bulabilirsiniz. Çünkü puanınız ona yetiyordur. Onun için kendi vizyonunuzu kendiniz oluşturacaksınız. Ailenizin aldığı kararlar sizi bir yere kadar götürür. Bir yerden sonra emin olun ailenizi de dinliyorsunuz ailenizi ama hayatınıza yön vermesine izin vermiyorsunuz. Onun için biz ailelere ne kadar sporla ilgili konuşursak edersek edelim, ailenizin sizden isteyeceği matematikten yüz al, Türkçeden yüz al. Bu kadar, başka bir şey istemiyorum. Sayısalcı ol, sözelci ol der çıkar. Onun için yine dediğim gibi müdür hanım ona karar verir. Ailelerle buluşma yapar mıyız? E, buluşma yapsak da pek bir faydası olmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Başka sorusu olan var mıdır? Teşekkür ediyorum arkadaşlar beni dinlediğiniz için. Şimdi Hüseyin Hocamız size genel salonlarla ilgili bilgi verecektir. Kendinize iyi bakın Allah'a emanet.